Merhaba arkadaşlar, Biyoloji TV YouTube kanalında İnan Hoca ile birliktesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 12. sınıflarla birlikteyiz ve 12. sınıflar için 1. dönem 2. yazılı örneğimizi çözeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk sorumuzun kazanımı canlılığın devamı için enerjinin gerekliliğini açıklar. Şöyle demişiz arkadaşlar, canlılarda substrat düzeyinde fosforilasyon, oksidatif fosforilasyon ve fotofosforilasyon olmak üzere 3 çeşit fosforilasyon görülür. Buna göre bir takım tepkimeler vermişiz ve bu olaylarda hangi fosforilasyon çeşitlerinin gerçekleştiğini yazınız demişiz. Arkadaşlar şimdi oksijenli solunumda iki çeşit fosforilasyon var. Bir, substrat düzeyinde fosforilasyon. Bir de ne vardı? Burada bir de ETS kullanıldığı için artı bir de oksidatif fosforilasyonu da buraya yazıyorum. Peki oksijensiz solunumda standart arkadaşlar. Yani substrat düzeyinde fosforilasyon da var. Oksidatif fosforilasyon da var. Bakın böyle bir denden koydum. İşi kolaylaştırdım kendi açımdan. Ama tabii siz yazılıda böyle yapmayın. Yazın yani. Peki fermentasyonda sadece substrat düzeyinde fosforilasyon var. Şöyle yazayım. Substrat düzeyinde fosforilasyon. Peki gelelim kemosenteze arkadaşlar. Kemosentezde yine ETS kullanıldığı için indirgenme yükseltgenme yoluyla ATP üretildiği için oksidatif fosforilasyon var. Fotosentezde ise fotofosforilasyon var. Tamam. Evet, bunları iyi bilmekte fayda var arkadaşlar. İkinci soruya geçelim sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuz protein sentezi ile alakalı. Kazanımda canlılığın devamı için diyor ama orada herhalde tablet. Evet, ikinci sorumuz arkadaşlar protein sentezi ile alakalı. Aşağıda bir polipeptit zincirini oluşturan amino asit çeşitleri ve sıraları verilmiştir diyor. Bu polipeptidin sentezi ile ilgili. Şimdi X, Y, Z, T, bakın 4 çeşit amino asit kullanılmış ama bu amino asitleri kullanım oranı farklı. Mesela bakın X'ten 1, 2 tane kullanılmış değil mi? Ya da Z'den bakın 1, 2, 3 tane kullanılmış. Ama temel olarak kullanılan amino asitler X, Y, Z, ve T. Yani 4 çeşit. Şimdi bu polipeptidin sentezine kaç çeşit mRNA görev almıştır diyor. Tabii ki 1. Çünkü bu mRNA üzerinde buradaki amino asit sayısının bir fazlası kadar stop kodonunu dahil ediyorum. Bu kadar kodon olacak değil mi? Ama sonuçta bir tane şifre var. O şifre üzerinde çok sayıda üçlü şifre bulunuyor. O yüzden bir tane mRNA kullanmış oluyorum. Kaç tane tRNA görev yapmıştır diyor. Arkadaşlar tRNA'lar amino asit taşımıyor mu? Burada kaç tane amino asit var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 amino asit var değil mi? Yani 4 çeşit var ama 8 tane. Bu 8 amino asidin her birini bir tRNA taşımayacak mı? O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? 8 tane. Kaç tane peptit bağı kurulmuştur diyor. 8 tane amino asit birbirine 7 tane peptit bağıyla bağlanmaz mı? 1 eksiği kadardı değil mi bağ sayısı? Dolayısıyla buraya da 7 diyeceğim. En az kaç çeşit mRNA kodonu kullanılmış olabilir? Arkadaşlar 4 çeşit olduğuna göre bunların her biri için bir çeşit şifre, üçlü şifre, bir çeşit kodon kullanıldığını düşünelim. Çünkü bir ya da birden fazladır. Ama en az dediği için birer tane alıyorum. 4 tane 4 çeşit olduğuna göre en az 4 çeşit mRNA kodonu kullanılmış olabilir. Ama bakın bir de artı stop kodonunu da ekleyeceğim. Onu da şöyle ekleyeyim. Stop kodonu diyeyim. Değil mi? Sonuç ne oldu? 5 mi oldu? Evet. Amino asitlerin her biri için bir çeşit. Bir de stop kodonu ekledim. 5 çeşit mRNA kodonu kullanılmış olabilir. Evet. Aşağıdaki şekilde Dolly dediğimiz bu kopya koyunun klonlanma aşamaları gösterilmiş. Kazanımımız genetik mühendisliği ve biyoteknoloji uygulamalarını açıklar. Şimdi arkadaşlar burada bakın işlemi uzun uzun anlatmayalım ama bunu çünkü konu anlatımlarını hatırlıyor olmanız lazım. Bakın A koyunundan vücut hücresinden çıkarılan çekirdek B koyunundan yumurtadan çekirdeği çıkartmışız. B koyunun yumurtasına nakledilmiş. Dolayısıyla aslında Dolly dediğimiz koyun bütün kromozomlarını, çekirdek DNA'sını nereden alıyor? A koyunundan. O zaman Dolly hangi koyunun genetik kopyasıdır? A koyununun. Dolly'ye mitokondriyal DNA'sını, Dolly mitokondriyal DNA'sını kimden almış? Mitokondri bize nereden geçiyor arkadaşlar? Yumurta aracılığıyla annemizden. Peki biz bu klonlama işinde yumurtayı kimden aldık? B koyunundan. O zaman Dolly'nin Mitokondriyal DNA'sı kimden almıştır? B koyunundan. Dolly'ye hangi koyundan DNA aktarımı olmamıştır? Bu da C değil mi arkadaşlar? Çünkü C koyunu sadece embriyonun taşınmasını ve doğuma kadar beslenmesini, büyütülmesini, korunmasını sağlıyor. Yani C koyunu aslında sadece taşıyıcı anne, herhangi bir genetik aktarım yapmamış. O yüzden C koyunundan diyorum, herhangi bir genetik aktarım yok. Bu şekil olarak da size çizdirilebilir. Bu şekilde sorular da sorulabilir. Evet, dördüncü sorumuz rekombinant DNA teknikleri kullanılarak bir genin bir plazmite klonlanması, yani plazmit aracılığıyla gen aktarımından bahsediyoruz. İnsan DNA'sından elde edilen bir genin bakterilere aktarılması sürecinde bu olayların gerçekleşme sırasını soruyor arkadaşlar. Şimdi ne olması lazım? Bir defa önce insan DNA'sının ve bakteri plazmitinin saf olarak izole edilmesi ve laboratuvar ortamına alınması lazım. Yani insan hücrelerinden ilgili geni, aynı şekilde bakteri plazmitini de hücrenin dışına çıkarıyorum. Sonra insan DNA'sı ve bakteri plazmitini aynı çeşit restriksiyon enzimleriyle kesiyorum. Kestikten sonra istenilen geni taşıyan DNA parçasını bakteri plazmitine ekliyorum. Neyle? Ligaz enzimiyle. Bu da 3 arkadaşlar. Daha sonra elde edilen rekombinant plazmit, yani genetik yapısı değiştirilmiş olan plazmit DNA ne oluyor? Bakteri hücresine aktarılıyor ve daha sonra bu rekombinant bakteriler çoğalmaya bırakılıyor. O zaman olayların gerçekleşme sırasını yazın dediğine göre önce 2, sonra 1, sonra 3 ve 4 mü oldu? Evet, gerçekleşme sırasını yazdım. Peki genetik mühendisliği ve biyoteknoloji kavramlarını açıklar diyor. Model organizma nedir? Bir canlının model organizma olarak kullanılması için sahip olması gereken özellikleri yazınız diyor. Arkadaşlar, model organizma nedir? Model organizma genetik özellikleri başta olmak üzere, deneysel çalışmalarda Kullanıma uygun organizmadır. Yani deneysel faaliyetlerde bizim kullanabildiğimiz organizmalara biz model organizma diyoruz arkadaşlar. Peki bir model organizma olabilmesi için canlının hangi özelliklere sahip olması lazım? Bir defa gen haritasının çıkarılmış olması, değil mi? Yani hangi gen ne işe yarıyor, nerede, bunu bilmemiz lazım. Başka? Kısa bir genoma sahip olması. Arkadaşlar bunun DNA'sı ne kadar küçükse, üzerinde ne kadar az gen varsa bizim için o kadar kolay. Yaşam döngüsünün yine ne olması lazım? Kısa olması lazım. Yani kısa sürede fazla miktarda döl verebilmesi lazım. Ekonomik açıdan kolay yetiştirilebilir olmalı. Değil mi? Ekonomik açıdan. Yani ucuz olmalı arkadaşlar. Maliyeti düşük olmalı. Değil mi? Başka ne diyebiliriz? Laboratuvar koşullarında da yetiştirilebilir olmalı. Evet, basitçe gen haritası çıkarılmış olmalı. Kısa bir genoma sahip olmalı. Yaşam döngüsü kısa olmalı. Ekonomik açıdan kolay yetiştirilebilir olmalı. Laboratuvar koşullarında yetiştirilebilir olmalı. Bunlar başlıca hemen ilk aklımıza gelen özellikler sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, 6. sorumuz genetik mühendisliği ve biyoteknoloji kavramlarını açıklar kazanımı ile ilgili. Kök hücre nedir diyor ve tiplerinin özelliklerini kısaca yazınız diyor. Önce kök hücrenin ne olduğunu yazalım. Şimdi kök hücre şu arkadaşlar. Pek çok farklı hücre tipine dönüşme potansiyeli olan hücrelerdir diye basitçe tanımlayabiliriz. Çeşitleri hangileriydi? Bir defa embriyonik kök hücreler vardı. Yani embriyonik dönemden alınan, elde edilen embriyodan embriyonik kök hücreler. Bunların özellikleriyle ilgili ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Tek başına bunlar, burası tabii sözel olduğu için biraz mecburen yaza yaza gidiyorum. Tek başına arkadaşlar bunlar ne yapabiliyorlardı? Bir organizmayı oluşturabilme potansiyeline sahip. Tek başına bir organizmayı oluşturabilen hücrelerdir. Başka? Kordon kanından elde edilen kordon kanı kök hücreleri diyeyim basitçe. Şimdi arkadaşlar bunlar tabii elde edilmesi en kolay olan hücre tipleri ve yine tüm hücre tiplerine dönüşebilen, bakın ama dikkat edin, tüm hücre tiplerine dönüşebilen ama tüm hücre tiplerine dönüşebilen ama bir organizmayı oluşturamayan, yani her hücre tipine dönüşebiliyor ama hücre tipine dönüşebiliyor sadece, bir organizmayı oluşturamazlar diyorum. Oluşturamazlar. Son olarak bir de ne var arkadaşlar? Üçüncü çeşidimizde yetişkin kök hücreler. Bunlar ne yapabiliyorlardı? Bunlar bulundukları dokuda sadece, bulundukları doku ve organdaki hücrelere sadece dönüşebiliyorlardı. Bulundukları doku ve organdaki hücrelere dönüşebilirler dedik ve 6. sorumuzu da bu şekilde tamamladık. Kök hücrenin tanımı, çeşitleri ve kısaca özellikleri. 7. sorumuza geldiğimizde polimeraz zincir reaksiyonu kullanılarak genlerin çoğaltılması incelenir. Kazanımımız bu. DNA parmak izi elde edilmesi sürecinde bazı olaylar vermiş ve bunların gerçekleştirilme sırasını soruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir hızlıca baktığımda önce ne yapılması lazım? Önce elde edilen DNA'lar, bir defa DNA'ların elde edilmesi, saf olarak elde edilmesi lazım. Bu bireyden alınabilir, olay mahallinden elde edilebilir ama DNA'lar önce bir ele geçirilecek, elde edilecek. Sonra bu DNA'lar yüksek sıcaklığa dayanıklı bir DNA polimeraz enzimi kullanılarak çoğaltılacak. Daha sonra ne yapılacak çoğaltıldıktan sonra? Çeşitli restriksiyon enzimleriyle küçük küçük parçalar şeklinde bölünecek DNA'lar. Çünkü restriksiyon enzimleri biliyorsunuz genleri ya da nükleotit zincirlerini belirli noktalardan keserler. Bu kesilme sonucu farklı büyüklükte DNA'lar elde edeceğiz. İşte bu anlamlı anlamsız baz dizilerini falan hatırlayın bu konunun konu anlatımında. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Elde edilen DNA'lar jele yüklenecek DNA parçaları ve jel elektroforezi dediğimiz yöntemle kısa DNA'lar jelde daha hızlı hareket ederken uzun büyük olan DNA parçaları daha yavaş hareket edecek. Böylelikle uzundan kısaya doğru bantlaşmalar elde edilecek. Daha sonra uygun boyama ve fotoğraflama teknikleriyle bu bantlar görüntülenecek ve daha sonra da DNA parmak izi elde edilmiş olacak ve hangi DNA ile hangi kişinin DNA'sı ile karşılaştırılacaksa o karşılaştırma yapılacak ve kime ait olduğu bulunmaya çalışılacak arkadaşlar. Sıra sorduğu için ne dedik? 1, 2, 4 ve 3 oldu. Evet. 8. sorumuz canlılığın devamı için enerjinin gerekliliğini açıklar. Aşağıdaki şekilde ATP molekülünün yapısı gösterilmiştir. Bu da karşınıza sık gelebilecek bir soru tipi arkadaşlar. ATP'nin yapısı, numaralandırılmış kısımların adları. Bu adenozin trifosfat değil mi? O zaman 1 ile gösterilen bölge adenin bazı, 3 ile gösterilen şeker riboz şekeri değil mi? Adenozin trifosfat. Bazla şeker arasında 2 ile gösterilen bağımızın adı glikozit bağı arkadaşlar. 4 ile gösterilen molekülümüz fosforik asit değil mi? Peki ribozla fosfatlar, fosforik asitler arasındaki bağın adı ne? Ester bağı da deniyor kaynaklarımızda, ders kitaplarımızda filan ama fosfoester bağı dersek doğru olur. Şunları sorsaydı, bunlar için de bilimsel olarak doğru olmasa da bu ayrıntıya girmiyorum. Bunlar da yüksek enerjili fosfat bağları. Soruda sormamışız ama belli de olmaz yani, karşınıza çıkabilir sevgili arkadaşlar. Şunu da 5 yapalım istiyorsanız sırayla, çünkü 1, 2, 3, 4, 4 olmasın, 5 olsun. Evet, bu şekilde tamamladık bu soruyu. DNA'nın kendini eşlemesini açıklar kazanımımız. Normal azotlu bir DNA molekülünün önce ağır azotlu ortamda bir kez, daha sonra da normal azotlu ortamda bir kez eşlenmesi sağlanıyor. Sonra elde edilen DNA molekülleri deney tüpü içinde santrifüj ediliyor ve ağırlıklarına göre nasıl bir dağılım ortaya çıkar. Şimdi arkadaşlar, DNA'mız normal azotlu mu? Yani şu mu? Azot 14, azot 14 mü? Ortamımız neymiş? Önce ağır azotlu ortamda bir kez. Bu iki zinciri açtım. Birinci zincirim bu. Azot 14. Diğer zincirim de şu mu? Azot 14 mü? Bu kendini eşleyecek ortamdan N15 ile. Bu da kendini eşleyecek ortamdan N15 ile. Bu birinci eşlenmemiz arkadaşlar.
Peki daha sonra da normal azotlu ortamda bir kez eşleniyormuş. Hemen eşleyeyim. Birinci zincirimiz şu. Azot 14 değil mi? Bu azot 14. Ağır azotlu ortamda bir 14 daha alacak. İkinci zincirimiz yani şu azot 15'li ortamdan normal azotlu olacak. Üçüncü zincirimiz N15 ortamdan yine N14 alacak. Dördüncü zincirimiz N14 ortamdan yine N14 alacak. Bakın 14 14, 15 14, 15 14, 14 14 mü? Yani 4 tane DNA oluştu 2 üzeri 2'den bu ikinci eşlenme. Bunlardan 2 tanesi normal azotlu, 2 tanesi melez. Ağır azotlu var mı? Tamamen ağır azotlu olan yok. O zaman biz bir deney tüpüne bunu koyduğumuz zaman ortada %50 oranında N14, N15'li nükleotitler göreceğiz. Değil mi arkadaşlar? Bir de 14 14'lüler varmış. %50 oranında da şöyle göstereyim burayı. Burayı da şöyle yapayım. %50 oranında da N14, N14. Eğer 15 15'li olsaydı onları da en alta yazacaktım. Evet, şu an santrifüj sonucu oluşan manzarayı çizdim. Evet, tamamladık sevgili arkadaşlar. Birinci dönem ikinci yazılı hazırlık videomuzun sonuna geldik ama 12. sınıf öğrencisi arkadaşlarımız özellikle kanalımızdaki 30 günde TYT Biyoloji Kampı ve 40 günde AYT Biyoloji Kampımızı da incelemeyi ve izlemeyi unutmasınlar. Çünkü ara tatilde bol bol zamanımız olacak ders çalışmak için. Kamplara da şöyle bir göz gezdirirseniz çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.